Selamlar dostlar. Bugün Motogurme serisinin bir videosunu daha çekiyoruz. Bugünkü rotamız simidin bu bölgede en meşhur olduğu yer olan Buldan'a gidiyoruz arkadaşlar. Buldan simidi yemeye. Denizli'den çıkıyoruz. Halil ve Hasan'la beraber. Rotamız Buldan. Direksiyon? Lan direksiyon yok. Cinlenmiş. Ha tamam, cinli değilmiş. Yanlış var. Bugün hava mükemmel. En azından şu anlık. Bir gün yağmur yağdı arkadaşlar. Sıcaklık dokuz on derece düştü. Çok iyi oldu. Yanıyorduk. Bilenler bilir, Denizli bu sene yani sıcaklıkta Türkiye'de bilmiyorum da ilk üçte galiba.
Abartma amına koyayım.
Anlamam, anlamam. Mükemmel. Ne?
Çökerken sahide.
Çöker çökerken sahile.
Senin. Tamam. Tamam. Ve Buldan'a geldik arkadaşlar. Buldan'da bir kardeşimiz vardı. O bir yer önerdi, bakalım. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Evet, simitlerimizi aldık buradan. Burası en meşhur yerlerden biriymiş. Ama bir üzücü tarafı, burada oturup yiyemiyoruz. Çözeceğiz o işi de şimdi. Yiyecek yer çoktur illaki. Buradan da peynirimizi aldık. Şimdi de bir çay kahve içelim. Evet abi. Şöyle Buldan simidimiz. Peynirimiz ve çayımız. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Simidimizi yedik. Çayımızı içtik kahvede. Ters yön müymüş burası? Neyse, ne diyorduk? Simidimizi yedik. Ya simit güzel. Hani bildiğimiz simitlerden bir tık daha iyidir.
Diyor ki ters yöndeymişiz. Aa, ters yöndeymiş. O şey vardı ya.
Aa, <laughs> Şu elemana soralım.
Sen hat ne?
Turkcell.
Fırsat çeker ha.
Şu elemana sorak ya. Eleman gitti ama. <laughs> Aa bak aşağıda meydan var.
Ama ters yön olabilir oraya yine.
Ya biz yaylaya gideceğiz de yolu karıştırdık ya.
Hemen şuradan bak, köşeden sol yapıyorsun.
Tamam.
Ee, saat kulesi var. Bir daha sol yap. Hiç sapmadan direkt sekiz kilometre devam et. Hiçbir yere sapmadan.
Eyvallah, tamam, sağ olasın.
Rica ederim.
Gel devam. Kanki. Şş.
Dur bakayım, soruyor o birine.
Ben sordum. Şuradan meydana in dedi. Sola dön. Ondan sonra saat kulesi göreceksin. O dedi ki. Oh be, ne atraksiyon, bir heyecan oldu. Ortalık karıştı, ters yönler, polis, yollar karıştı falan. Neyse çözdük şimdi. Yayla planı yoktu aslında, kahveci abi söyledi. Dedi buraya gelmişsiniz madem yaylaya çıkın, bir oraları görün dedi. Gidelim dedik bir yaylaya, bakalım ne varmış. Çok da büyük bir yer değil gibi ama gelmişken gidelim ya. Öyle dedi dayılar falan kahvedeki. Buradan sonra da Kuyucak'a geçeriz. Nazilli yakınlarından, Aydın yolu üzerinde. O neydi lan? Tatil köyü mü yazıyordu orada? Kardeşim gerçek köy yani, ne tatil köyü? <laughs> Canı sıkılmış onun belli ki. Valla doğru gidiyoruz herhalde <laughs> İnşallah. Manzara on numara. Bu doğru mu? Cafer Baba da varmış. Göl burası mı ya? Orası göl gibi. De o kadarcık mıydı?
Göl orası herhalde.
Herhalde orası oğlum, baksana.
O kadar mıydı? Kısa bir yer yön tayini yaptık arkadaşlar. Ama bir sonuca varamadık. <laughs> Sanırım bulamayacağız. O yüzden vazgeçtik. Yaylayı es geçtik arkadaşlar. Bir yolda bir tane göl gördük. Bilmiyorum o da gerçek göl müydü? O kadar mıydı göl? Biz ne bileyim oturup kalkacak bir yerler vardır diye düşünüyorduk. E, yokmuş. Lan hangi yere döndünüz ya? Burası cinli mi? Dönüp dolaşıyoruz. Aynı yerlerdeyiz. Çıkamıyoruz bir türlü. Oğlum ne güzel dizmişler ha.
Evet arkadaşlar, en son olarak Kuyucak'ta kokoreç denemeye karar verdik. Şu internetten kısa bir araştırma yaptık. Bir yer var aklımızda. Oraya gideceğiz. Aydın Denizli istikametinde Sağlam Kokoreç diye bir yer. Yorumlar falan güzel diyor ama bakalım bize bir deneyelim dedik. Asıl Umurlu'ydu niyetimiz. Umurlu'daki kokoreççiydi. Ama maalesef üç dört saatte bitirmişler kokoreçi. Maalesef orada yiyemedik. Evet. Yapma. Harbi mi? Biz de geri dönüyoruz. Hem dönerken de şeye bakalım dedik. Dediğimiz yere, Kuyucak tarafında. Orada yiyeceğiz.
Adama sordum. İyi burası güzel diyor.
Sağlam kokoreç. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Sandalye mi bunlar?
Gel şuraya otur diyorum sana.
Ha? Ama bak dik tarafına oturmayacaksın kardeşim. Buradan baharatımızı atalım. Bu da turşu suyumuz da Denizli. Halil, kask lazım mı?
Biraz mı?
Kask.
Oo, hem yarım.
Aynen.
Ciddi, gerçekten yarım ama.
Evet arkadaşlar, sağlam kokoreçteydik. Güzeldi, kokoreçimizi yedik. Beğendik, iyiydi. Dana kokoreç yedik biz. Kuzu da varmış. Onu söylemediler. Haberimiz yoktu. Normal söyledik direkt. Danaymış. Dana getirdiler. Daha önce yediğim dana kokoreçlere göre güzeldi burası. İri kıyım istedik bir de. Daha bir lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Yenilir yani arkadaşlar. Kuyucak'a uğrarsanız oraya da uğrayabilirsiniz. Denendi, onaylandı. Mekanı da güzel yapmışlar. Bir böyle şey yani gösterişli. Yani gösterişi şöyle gösterişli. Eğlenceli bir şeyi var. Dekorasyonu olmuş mekanın. Dikkat çekiyor. Fiyatlar da uygun. Bir fiyat vermeyeceğim. Çünkü malum fiyatlar sürekli değişebiliyor, şey olabiliyor ama normal piyasa fiyatında yani. Hani yol üstü, şehirler arası yol üstü bir mekan olmasına rağmen fiyat normal.
<laughs> İyi yattın ha, çekti. Evet arkadaşlar, şimdi Denizli'ye döndük. Bataryası bitmiş kameranın. Şimdi değiştirdim. Diğer bataryanın az bir şarjı vardı. Gidene kadar onu taktım artık. Özet geçecek olursak bugün bayağı gezdik kardeşim. Yol yaptık. Yeni bir mekan görmüş olduk. Güzel oldu. Bir gezelim görelimden daha sonuna geldik. <laughs> Gezelim, görelim, yiyelim. Neyse, özet geçecek olursak dolu dolu bir gün oldu. Bayağı yol yaptık. Bu bataryanın da şarjı azdı zaten, muhtemelen kapanmak üzeredir. O yüzden yavaştan videoyu sonlandırayım. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de hayırlısı kardeşim, ne diyeyim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.